Karabük halkı sokaklarda, onlar bu sevinci dördüncü kez yaşıyor.
Dumanı, kentin puslu çocukları birlikte, şampiyonluk şarkıları bu sene. Bağladık tüm umutları ya Rabbim bu haykırışları.
Batı Karadeniz'in şirin kenti Karabük'te geçen sene bu zamanlar hüzün hakimdi. Zira kentin takımı Kardemir Karabükspor küme düşmüştü. Ancak yaklaşık bir sene sonra Kardemir Karabükspor yeniden Süper Lig'e yükselmeyi başardı ve kentte şu an mutluluk hakim.
Kardemir Karabükspor böylece dördüncü kez Süper Lig'e yükselme başarısını gösterdi.
Tabii takım Süper Lig'den düştükten sonra şehir bazında da ciddi bir motivasyon eksikliği yaşamıştı. Nitekim 1800-1600 civarında seyirci oynadık biz.
118 bin nüfuslu kent kırmızı mavi renklere bezendi. Alınan sonuçtan herkes memnun.
Süper Lig'in en büyük flaş takımlarına burada kök söktürdük. Karabükspor'un yine eski günlere geleceğini biliyorum.
Süper Lig'e çıktığımız için mutluyuz. Olmamız gereken yerdeyiz.
Tabii ki çok mutluyuz. Yani bizim yerimiz her zaman Süper Lig'dir. Yani alt ligler tabii ki Süper Lig gibi tat verici, mutlu etmiyor.
Bu başarıda imza olanlara herkese teşekkür borçlu bu kent olarak. Çünkü gerçekten Karabük'ün böyle güzelliklere ihtiyacı vardı.
Tabii ki Karabükspor dediğimiz zaman Karabükspor şehir için, bölge için bir tutkudur, bir heyecandır. Türkiye liglerinde önemli bir başarı. Tekrar bir yıl aradan sonra düştüğümüz yerden kalktık ve tekrar Süper Lig'e merhaba dedik.
Spor Toto Süper Lig'in adı demir çelik sanayi ile anılan kentin ekonomik gelişimine katkı sağlaması da beklentiler arasında.
Hiç yoktan insanlarda moral oluyor. Biz yani pazartesiden pazarı çekmeye başlıyoruz. O yüzden çok iyi iş olacağına eminim ben.
Bizim için çok iyi oldu. Esnaf için iyi oldu, benim için iyi oldu. Çarşıya gelen giden oluyor, alışveriş ediyor.
Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u hepsi buraya geliyor, hoşumuza gidiyor. Çok iyi oldu yani.
Futbol ekonomi için, özellikle bizim gibi küçük şehirler için çok önemli bir faktör. Buraya gelen konuk takımların konaklamaları, konuk takımların seyircileri, maçları izlemek için, büyük maçları ve diğer maçları izlemek için çevre illerden, ilçelerden, beldelerden kentimize gelen insanların burada işte ekonomiye kazandırdıkları çok önemli.
Geçmiş yıllarda büyük takımların en büyük şikayeti kentteki otellerin yetersizliği ve havaalanının olmamasıydı. Konaklama için kentte devam eden yatırımlar var. Havaalanı konusundaki görüşlerse muhtelif.
İlçelerde bile havalimanları var, Karabük'te yok. Bunu bir kez daha dile getirelim.
Karabük bence şu an için bunu kaldırmaz.
Karabük'e gelen takımlar aslında havaalanından çok şikayet ediyorlar ama Ankara'ya 2 saat, İstanbul'a 3 saat mesafede.
İstanbul'da yaşıyorsanız oradaki herhangi bir semtten havaalanına ulaşmak da çok büyük bir sorun.
Gelen konuk takımlarımızın, hakemlerimizin, seyircilerimizin işte sadece uçak olan yere giderim, sadece deniz olan yere giderim gibi söylemleri Türk futboluna zarar verir.
Kardemir Karabükspor için şimdi Süper Toto Süper Lig'e hazırlanma zamanı.
Bu sefer artık inip inen çıkan bir takım değil, kalıcı olmayı hedefliyoruz. Önümüze bir hedef koymuyoruz ama ligde tutunmayı kendimize şiar edineceğiz.